Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dereotlu açma yapacağız. Bunun için malzemeler: iki su bardağı ılık sütümüzü kasemize aldım. bir su bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı ılık suyumuz, bir tüm yumurta ve bir yumurtanın beyazına ihtiyacımız var. bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı tuz, üç yemek kaşığı toz şeker, bir paket yaş maya ve yedi sekiz su bardağı una ihtiyacımız var. En sonunda dereotunu ekleyeceğiz. Şimdi sütümüzün üstüne suyumuzu ekleyerek başlayalım. Mayamızı da ekliyoruz. Çözünene kadar bir iki üç dakika böyle karıştırıyoruz. Evet, güzelce mayamız çözündü. Şimdi şekerimizi ekleyelim. Üzerine sıvı yağımız. Sıvı yağımızı da ekledik. Tereyağımızı da ve yumurtamızı ekleyip birazcık karıştırıyoruz. Tuzu unla birlikte ekleyeceğiz ki mayamız çürümesin. Böyle güzelce karıştırdık. Şimdi birazcık unumuzdan ekleyelim. Üzerine tuzumuzu da ekleyelim. Karıştıralım. Buna göre farklılık olacağı için yavaş yavaş ekleyelim. Yumuşak bir hamurumuz olacak. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi ağzını kapatacağız. Yarım saat kadar dinlendirdikten sonra dereotunu ekleyeceğiz. Evet, hamurumuz güzelce mayalandı. Şimdi dereotunu ekleyeceğiz. Güzelce streçimizi açalım. Yarım demet kadar dereotun içine ekliyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Evet, güzelce dereotumuzu da karıştırdık ve bezelerimizi aldık. Toplam yirmi bir adet açmamız oldu. Şimdi bezemizi alıyoruz. Bir çay kaşığı kadar yağ içine koyuyoruz. Elimizle güzelce bastırarak eritiyoruz. Evet, güzelce böyle yağımızı yedire yedire basıyoruz. Uzatıyoruz güzelce. Sonra bunu çeviriyoruz. İkinciye geçiyoruz. Yağsıyla güzelce bastırıyoruz. Şöyle güzelce açıyoruz. Evet, böyle güzelce uzunca yapıyoruz. Oradan kıvırıyoruz.
Uçlarını birleştiriyoruz. Tepsimize alıyoruz. Uzunca açıyoruz. Tepsimize yerleştirdik. Evet, güzelce açmalarımızın hepsini şekillendirdik. Şimdi yumurta sarısı sürüp fırına vereceğiz. Her tarafına gelecek şekilde güzelce sürelim. Evet, hepsine de güzelce yumurta sarılarımızı şu, sürdük. Şimdi fırına sürüyoruz. yüz seksen derecede güzelce üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, dereotlu açmalarımız da pişti. Biraz soğuduktan sonra servis tabağımıza aldık. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.